Buraya gezip dolaşabilirim. <laughs> İlk bir şuraya geçip ninjalardaki gibi yapayım. Ay takla atamadım. Neyse boş ver. Sonuçta her ninja estetik olmayabilir.
Tukut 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 tukut.
Saçım
Heh, o sesten anlamalıydım. Hadi koş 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 koş. Şimdi onu hedef haline aldım. Bir bakalım. Hah. Orada. Üstüne atlayayım da görsün. Heh. Geliyorum.
Bay bay.
Gel buraya.
Hayır. Estetik olmayabilirim ama hızlı koşuyorum.
Koş. Koş bakalım sen. Gel buraya.
Of ya bu.
Şimdi yat, tamam mı?
Ama ya çok sıkıldım. Yoksa benim neydi şey gezmemi mi istiyordun zombi gibi uykuda?
Ya sus ve yat. Sinirleniyorum.
Geldi ya sadece. <laughs> Sen gidiyorsun Felix Efendi. Şu ipi gördüğünüz gibi böyle serdim. Şimdi düşecek. Takır takır sesler çıkartmaya başlayayım ben.
Tut, dur. Şöyle bir tutayım. Gene mi sen Vegi? Hemen gel buraya. Hiya! Aa!
<laughs> Bak. Ben de böyle şeyler yapabilirim. <laughs> Bu da sana ders olsun Felix Efendi.
Şimdi kaçalım.
<laughs>
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Saklanabilirim bence.
Şimdi sen görürsün.
Ay, ay, Lütfen yapma, girişmeyelim ne olur.
Hiya!
Ya sadece neydi canım sıkıldı.
Bir daha yapma. Bak yoksa kafayı yersin. Hiya!
Ninja kuralı 1, abine saygılı ol. Ninja kuralı 2, her zaman sessiz ol.
Bugünlük bu da sana ders olsun.
Ceza verecek misin peki?
Tabii ki de hayır. Ama bir daha yaparsan sonu fena olur söyleyeyim.
Ne olur bana bir şey yapma. Her gün neydi? Koşuştura koşuştura bacaklarım kırıldı valla.
Şimdi dedim ya sen bir şey yapmayacağım ama sonu kötü olur ha. Bana saygılı ol artık.
Tamam.